Hani planlar yapmıştın? Şu Nana denen salak kızdan kurtulacaktın.
Ay hiç sorma, Şakir Bey diye biri bana yardım edeceğini söylemişti. Ama adamın yaptığı hiçbir plan tutmadı ki. Sahtekarın teki. Bir bulsam zaten onu küçük küçük parçalara ayıracağım.
Ha, yanlış zamanlama.
Ne kızmış be. Bir geldi ortalığı birbirine kattı diyebilirim.
Ah, zaten masum görünüşlü kızlardan korkacaksın şekerim.
Doğru.
Saman altından su yürütüyor baksana. Aa, demek imzalar tamam.
Efendim? Ha evet evet imzalar tamam.
Kızlar, biraz burada takılabilir miyim?
E, ne oldu? Bir tuhafsın sen.
Hakan çok gergin. Yani biraz daha onun odasında kalırsam birbirimize gireceğiz.
Hı?
Aa neden acaba? Neyse canım, beni hiç ilgilendirmez. Benim muhasebede işim var. Heh.
Bugün herkes tersinden kalkmış anlaşılan.
E, söylesene Volkan, Nana ile ne işin var senin?
Hiç. Yani özel bir şey değil. Ama çok tatlı bir kız.
Hmm.
Hmm.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Volkan yok mu?
Volkan? Tabii ya Volkan. Buralardaydı, gelir şimdi.
Rahatsız etmiyorum değil mi?
Yo. Kusura bakma, şunu bitirmem gerekiyor.
Hı hı.
Bak ne diyeceğim Volkan. E, bir gece Nana ile dışarı çıksanız diyorum.
Neden?
E, çocuklarla Makbuş da benim eve giderler. Biz de Hakan'la biraz yalnız kalırız diyorum. Yani hiç baş başa kalamıyoruz.
Haklısın. Üzülme. Ben en kısa zamanda hallederim bu işi.
Yavaş. Tamam geç. Biliyor musun o salak Nana burada.
Kaşınıyor çok fena. Ama ben göstereceğim ona gününü.
Ay göster Simge ne olur.
Evet Simge. Artık Şakir Bey'i istemiyorsun. Onu anladık. Ama Şakire teyzeni çok seveceksin. İnan bana. Hı. Hı.
Heh, geldin mi? Hadi hemen çıkalım mı?
Tamam.
Önce nereye gidelim?
Bilmem, ben bu dünyanın yabancısıyım biliyorsun. <laughs>
<laughs> Bu kız beni çok güldürüyor Hakan ya.
Belli oluyor.
Biz çıkıyoruz.
Hadi.
Nereye çıkıyorsun? Daha dünya kadar yapılacak iş var.
Ne işi? Hepsini bitirdim ben işlerimi.
Ee, şey, rakamlar hep hatalı geliyor.
Bence şu muhasebe işine bir el atman gerekiyor.
Hakan, şaşırdın sen galiba. Ben ne anlarım muhasebeden?
Şey, e, durun ben de sizinle geleyim en iyisi. Yağmur'a hediye alacaktım da.
Hakan, e, biz ayrı çıksak daha iyi olacak. Bizim birkaç başka işimiz daha vardı.
Peki, öyle olsun.
Hoşça kal. Evde görüşürüz.
Hı hı. İnsanda kafa bırakmıyorlar ki.
Hayır anlamadığım yani ben burada aşkımızın ifadesi olan aşk çiçeğimizi büyütürken o ne yapıyor? Ya ne işin var başka kadınlarla? Bir de kucak kucak gül gönderiyorsun.
Volkan'ın her kadınla işi olur Merveciğim.
Öyle deme Simge yani. Ben onun başını döndürmüştüm. Benden başka kimseyi gözü görmüyordu.
Ya.
Ya ama bu kız ortaya çıkıp her şeyi berbat etti.
Siz şimdi görürsünüz. Ay affedersiniz. Toz alacaktım da.
Aa.
Ay, bu saatte mi? Ne alaka?
İşe yeni alındım da. Her yeri güzelce hallet dediler hanım kızım.
İyi ya, bizi rahatsız etme de.
Yok yok, ben usul usul yapıp çıkarım.
Ay Simge, şu falıma bakıp iki yalan atsana ne olur.
Aman ben ne anlarım faldan? Ay ilahi Merve.
Ah güzel kızım, içimden geldi. İsterseniz ben bakayım falınıza.
Ay gerçekten mi? Biliyor musun bakmayı?
Mahallede otuz Y T L'ye bakıyorum ben.
Sahi mi?
Ay sahi mi? <laughs>
Ama sizden para almam.
Ay bilirsen vallahi vereceğim.
<laughs>
Ay çok tatlısın teyze.
Ay. Ucu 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 ucu.
Aa.
Uçkarı puçkarı sen neredeydin koca karı?
Ay. Aa.
Uçkarı puçkarı sen neredeydin koca karı?
Ay.
Ay!
Ay. Aa. Aa. Ay.
Vallahi biz bir şey yapmadık öğretmenim.
Ama bakın Figen sizin onu çok ağlattığınızı söylüyor.
O da bize çok karışıyor öğretmenim.
Çocuk ortada yok. Sakın başına bir şey gelmiş olmasın. Sakın. Sakın.
Ona bir şey olmaz.
Çok ayıp Emre. Çok ayıp.
Acaba çok mu kırdık onu? Keşke babasıyla ilgili öyle şeyler söylemeseydik.
Hayır canım. Onun bize yaptıklarını hatırlasana. Sırf senin doğum gününü mahvetmek için dikkat çekmeye çalışıyor.
Ah, ama sen bu adamdan vazgeç kızım. Ah, bu çok kuduz bir şey ayol.
Kuduz mu? Nasıl yani?
Üzer seni bu adam. Çapkın, çapkın.
Ay üzdü bile. Ay Şakire teyze yemin ederim ölmüş babamın adından Volkan'a kadar her şeyi bildim valla. İnanılmaz yani. Hala şoktayım. Ay Şakire teyze baksana tüylerim tiken tiken oldu.
Bak. Ah, kızım, sizin aranıza bir kız girmiş.
Duyuyor musun Simge?
Duymaz olur muyum?
Bak, melek yüzlü bir şeytan bu kız. Sizin olacak işinizi bozmuş. Adı da A. Na. Buraya yazıyorum. N mi? Z mi? Ne ne? Ne harfiyle başlıyor?
Aa, ay bu kadar olur. Pes vallahi Şakire teyze. Ay bana da bak Allah aşkına.
Ah.
Ay benim falım bitti mi ki?
Ay. Ay.
Ya.
Ay. Ay başım. Ay başım. Ay. Hadi ver ver. Ver ver. Ver ver de gelenler gitmeden sana da bakayım. Ah.
Ah.
Ay çekil ayol. Ay.
Ay!
Aa! Aa!
Ay ne gördün Şakire teyze?
Aynı kız senin falında da çıktı. Pes vallahi. Böyle bir şey görmedim ben.
Aynı kız mı?
Ah, sanki insan değil gibi.
Ay nasıl yani?
Ah, İn mi desem, peri mi desem, sanki, sanki bir sırrı var.
Hı?
Geceleri ele veriyor kendini bu sır. Ne bileyim.
Ay! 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 Efendim?
Ay.
Efendim? Ha, Ö- Özge mi? Hemen geliyorum.
Ne olmuş?
Özge, Özge'yi bulamıyorlarmış.
Nasıl yani? Ay nasıl bulamıyorlarmış? Ay.